Sevgili dostlar, biliyorsunuz son olarak PPI ilaçlar, proton pompa inhibitörü ilaçlar yani mide koruyucu adı verilen ilaçlarda kalmıştık ve bunlardan eğer bunları kullanıyorsak ki muhtemelen gereksiz ya da uygunsuz ya da zararlı olarak kullanma olasılığımız bunları gerekli, yararlı ve uygun olarak kullanma olasılığımızdan çok daha fazla olduğunu daha önce göstermiştik. Bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Bunları bırakma işini nasıl yapmalıyız? Bunu konuşacağız bu videoda. Evet, PPI ilaçlar, proton pompa inhibitörü, mide koruyucu denen ilaçlar üzerine konuşuyoruz. Tabii bu videoyu izlemeden önce muhakkak mide koruyucu denen şeylerden bizi kim koruyacak adı altındaki videomuzu izlerseniz, bu ilacı kullanıyorsanız çok çok büyük ihtimalle neden uygunsuz ve yani yararlı yerine zararlı şekilde kullandığınızı anlayacaksınız. Ya gereksiz yere yazılmış olduğunu ya da gerekenden uzun süre kullanıyor olduğunuzu büyük ihtimalle, ama muhakkak değil tabii ki. Büyük ihtimalle kullananların büyük çoğunluğu için böyle olduğunu alacaksınız ve neyden bahsediyoruz burada? Türkiye'de ve dünyada piyasada en çok yazılan, kullanılan birkaç ilaç grubundan biri olan birinden, yani milyonların kullandığı bir şeyden bahsediyoruz. Bu ilaçtan bahsederken. Şimdi bundan sonra da gene mide koruyucu, mide kanseri yapar mı adı altında ikinci bir videomuz vardı. Bunu da muhakkak seyrettikten sonra bunu izleyebilirsiniz. Bu arada Türkiye'de fonksiyonel tıbbın kurucu topluluğu olan Fonksiyonel Tıp Akademisi adına FTA'yı temsilen birçok kongreye davet edilip burada konuşmalar yapıyorum. Bu aslında Türkiye'de fonksiyonel tıbbı FTA'nın saygınlığı ve tanınırlığının nasıl arttığına ilişkin sizlerle kıvançla paylaşmam gereken birçok olay oluyor böyle ama ben paylaşmıyorum. Bundan sonra bunları paylaşmaya karar verdim. Önceki hafta Türk Kalp Damar Cerrahisi Derneği Ulusal Kongresi'nde, yani yıllık kongresinde FTA'yı temsilen hormon replasmanının kardiyovasküler sistem üzerine olan yararlarını anlatma fırsatı buldum. Şimdi konumuza geçecek olursak, PPI ilaçlar deyince ne aklımıza gelmeli? Daha önce bahsettiğim gibi örneğin piyasa isimleri olarak bir sürü piyasa isimli değişik firmaların çıkardığı ilaçlar var ama Lansor, Nexium, Pulset burada görünüyor ve içlerinde ne maddesi var? Bakın Pulset'in içinde mesela pantoprazol var. Şurada gördükleriniz var ya, omeprazol, pantoprazol, Esomeprazol, rabeprazol gibi hep ol ile biten şeyler, ilaçlar. Konumuz bu. Bu ilaçları nasıl bırakabiliriz? Ha, neden bırakacağız bu ilaçları? Çünkü bu ilaçlar uzun süreli. Tekrar altını çiziyorum. Uzun süreli kullanıldığı takdirde nasıl yan etkilere sahip olduğunu biliyoruz. Nedir bunlar? Özellikle Helicobacter pylori pozitif bir kişiyseniz ki bizde 100 kişinin 85'i böyle. O zaman ülkemizde kanserden ölümlerin en önde gelen sebeplerinden biri olan mide kanserine yakalanma riskiniz bu ilacı kullanıp da Helicobacter pylori pozitif olmayan birine göre 15, 20, 30, 35 kat artıyor. Bunu belirtmek lazım. İkincisi kemik kırıklarına, kemik erimesi ve kemik kırıklarına çok daha açık oluyorsunuz. Bu ikincisi. Üçüncüsü sindiriminizde sorunlar oluyor. Çünkü bu ilaçları kullandığınızda mide pH'ınız 5,5 olur. Halbuki hani asit neyi sindirmek için, eti sindirmek için lazımdır diye düşünürüz ya. Az çok da doğrudur yani. Et falan yemeyen ineğin mide pH'i 3-3,5 civarındadır. Bu ne demek? Bu ilacı aldığınızda ineğin bile midesinin içindeki asit sizinkinden 100 kat daha fazla. Yani demektir. Yani sizin midenizden bir bardak sıvı alsak üstüne de 100 bardak, 100-150 bardak su koysak anca, pardon, ineğin midesinden bir bardak asit alıp üstüne 100-150 bardak koyup bunu sulandırmanız lazım ki sizin mideniz gibi olsun eğer bu ilaçları kullanıyorsanız. Bu da sindiriminizde birçok mikrobesini emiliminde başta işte magnezyum, kalsiyum gibi mikrobesinler olmak üzere ama birçok ayrıca yararlı diğer mikrobesinler de asit ister. B12'nin protein sindirimine bağlı bir şey olduğu için B12'nin kana geçişi gene asit mide ister. Bunun dışında midenin mikrop kırıcı özelliği ortadan kalkacağı için sizde ince bağırsakta aşırı bakteri üremesi yani SIBO riski ortaya çıkacaktır. Bu da sizde huzursuz bağırsak sendromu, fibromiyalji, huzursuz bacak sendromu birçok klinik tabloyla birlikte olabilir. Bunun dışında sık olmasa da bazı zatürrelere yakalanmanızı kolaylaşacaktır. Bunun dışında Kalp damar hastalıklarına yakalanmanız ve miyokard enfarktüsü geçirmeniz, bu konuda çalışmalar tartışmalı olsa da aslında çalışmaların büyük çoğunluğu PPI uzun süreli kullananlarda miyokard enfarktüslerinin daha sık olduğunu söyler ki buna ilişkin biz hekimlerle olan toplantılarımızda, kurslarımızda bunların mekanizmalarında birçok mekanizmaya sahip olduğunu da anlatıyoruz. Şimdi demek ki bu nedenlerle eğer çok şart değilse bunları uzun süre kullanmamız kim için şarttır? Eğer Barrett özefagusu denilen kansere dönüşebilen bir özefagus hastalığınız varsa bunları uzun süre kullanmanız makuldür. İkincisi, eğer bir kan sulandırıcı kullanıyorsanız bununla da birlikte hani böyle tanındığı için böyle söyleyeyim, aspirin, Majezik, Apranax, Naproxen gibi antiinflamatuar, gene midede de kanamalara yol açabilecek olan bu tip ilaçları kan sulandırıcılarla birlikte kullanıyorsanız ve uzun süre bunları kullanmak zorundaysanız hem bu ilaçları hem de kan sulandırıcıyı, o zaman mide kanamalarını korumak amacıyla bu ilacı yani PPI ilaçları kullanmanız makul olabilir. Tabii ki bunların da alternatifleri vardır ama bu durumlarda kabul edilebilir. Bunlar bugünkü sokaktaki kullanımların her türlü reflüm şuram yanıyor falan diyenlere, eliyle midesini gösterenlere PPI yazıldığını düşünürsek kullanımların %1'i bile, binde biri belki bunlar. Şimdi bunları nasıl bırakmalıyız arkadaşlar? İki türlü. Birincisi yavaş. Ne demek yavaş? Bahsedeceğim. İkincisi bir takım başka şeylerden destek alarak. Önce şu yavaş ne demek bunu anlatalım. Önce ne kadar uzun süreli bu ilaçları kullanıyorsanız o kadar yavaş bırakmalısınız. Ne demek bu? 1,5 ay, 2 ay yani 6 hafta, 8 hafta kullanıp da bırakacaksanız o zaman hani şak diye bırakmayın ama oldukça çabuk olarak bir iki hafta içinde bırakabilirsiniz bunları hafif böyle bir gün al bir gün alma falan diyerek. Ama eğer 1,5 ayı geçiyorsa, 2 ayı geçiyorsa, özellikle 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl bunları kullanmışsanız o zaman bunları çok yavaş bırakmalısınız. Ne demek çok yavaş bırakmak? Şöyle, örneğin 4 günün birinde almayın. Bu şekilde bir iki hafta gidin. Bundan sonra 3 günün birinde almayın. Bu şekilde de bir örneğin 2 hafta, 3 hafta gidin.
Daha sonra 2 günün birinde almayın. 2 günün birinde almadığınızda o almadığınız gün için benim biraz sonra gene burada bu ilaçlara alternatif olarak önereceğim ilaç veya doğal maddelerden kullanın. Buradaki bu ilaçlara alternatif olarak fakat daha tırnak içinde zayıf gibi sunulan bizim piyasada famotidin içeren famodin gibi ilaçlar var. Birazdan ben bunları size göstereceğim. 2 günün birinde boş kaldığınızda bu ilaç grubundan alın mide asitini azaltacak olan. Mide asitini azaltan bu ilaçlar PPI ilaçlar gibi mide asitini felç etmez. Biraz nefes aldırır mideye salgı açısından, salgı kapasitesi açısından. Ve bizim amacımız bu ilaçlara bağımlılığı azaltmak. Peki neden bu kadar yavaş gidiyoruz? Şunun için yavaş gidiyoruz. Şak diye bırakırsanız müthiş bir tekrar sekresyonla, aşırı bir asit sekresyonuyla karşılaşırsınız. Çünkü mideye asit salgılaması için bazı hormonlar emir verir. <coughs> Siz bu ilaçları aldığınızda mide asiti felç olduğu için, aylarca, yıllarca mide asiti salgılamadığı için, mide hiç asit falan salgılamadığı için, midenin asit salgılamadığını gören o hormonlar aylardır, yıllardır mideyi daha fazla, daha fazla, daha fazla hormonlarla kamçılamaktadır asit salgılaması için. Siz bu ilacı bıraktığınız, fakat midenin siz felç ettiğiniz için salgılayamıyor. Bu ilacı bıraktığınız anda bütün o mideyi asit salgılaması için kamçılayan hormonlar, faktörler, bunların hepsi midenin üstüne çullanır ve mideden müthiş bir asit salgılanır. O zaman siz dersiniz ki of midem yandım, öldüm, bittim, demek ki ben bu ilacı ihtiyacım var, bu ilaç benim için doğru ilaçmış deyip devam edersiniz ve mahkum olursunuz buna. Şimdi bu tuzaktan kurtulmanızı anlatıyorum ben. Bu tuzaktan kurtulmanız için en önemlisi ona düşmemek, hızla bırakmamak. Demek ki bıraktığımız 2 günde bire geldiğimizde PPI yerine alternatif olan biraz sonra göstereceğimiz H2 reseptör blokeri olan ilaçlardan, famotidin içeren bu ilaçlardan başlayacaksınız. Daha sonra ne yapacaksınız? Bu sizin ne kadar uzun süre kullandığınız, ne kadar yavaş bırakmanız gerektiğiyle ilgili. Ama örneğin şöyle yapabilirsiniz. Mantıken bu sefer 3 günün ikisinde o alternatif ilacı kullanıp birinde bu PPI ilacı kullanırsınız.
Giderek sadece o alternatif ilacı kullanıp daha sonra onu bırakırsınız. Onu bıraktığınızda bu ilaçlardaki gibi rebound olmaz. Bu esnada kullanacağınız bazı doğal maddeler de çok yardımcı olur. Bu arada bunu takip eden dönemlerde ara ara ciddi durumlar olduğunda bir gün, iki gün PPI ilaç kullanıp bırakabilirsiniz. Dünyanın sonu değil. Önemli olan bunu uzun süre kullanmamak. 40'lık kullanıyorsanız, mesela burada Pulset'in 40'lık yazıyor bakın. 40'lık kullanıyorsanız o en yavaş, en son bırakmadan önce 40'lıktan 20'ye geçebilirsiniz. Burada herkes için geçerli tek bir protokol söylemiyorum. Çünkü kimisi bu ilacı 4 ay kullanmıştır, kimisi 4 yıl, kimisi 14 yıl. Ne kadar uzun kullandıysanız bu söylediğim mantıkla kendinize yavaş bir bırakma planı çizeceksiniz. Peki alacağımız destekler nedir bu sırada? Değişik ilaç ve değişik ilaçlardan destek alabiliriz. Mide deki bu işte ülsermiş, reflüymüş, bunlar için kullanılan değişik ilaçlar var. Birincisi antasitler. Yani içer içmez seni rahatlatan işte Talcid'miş, Rennie'ymiş gibi ilaçlar. İkincisi piyasada bir tek o var benim bildiğim, onun için sukralfat. Burada midenin üstünün yaranın üstünü kaplayan ilaçlardır. Üçüncüsü benim alternatif ilaç diye biraz sonra size söyleyeceğim, hani bir gün onu bir gün bunu kullanabilirsiniz diyeceğim H2 reseptör blokerleri. Bir başkası PPI ilaçlar. Bugünkü konumuz biliyorsunuz bu PPI ilaçlar. Şimdi buradaki Antepsini geçelim. Bu esas mide ülseri olanlarda geçici bir süre esas kullanılacak ilaç. Antasitler nedir? Antasitler arkadaşlar en popülerleri hani bildiğimiz Talcid ve Rennie gibi, söyleyince sizin hatırlamanız için bunları örnek olarak aldım. Bunlardaki problem ne? Bunların bazıları alüminyum içerir. Mesela Talcid alüminyum içerir. Rennie alüminyum içermiyor örneğin. Böbrek yetmezliği olan kişilerde özellikle bunların uzun süre kullanımında bazı sorunlar çıkar. Hani kendimizi rahatlatmak için arada kullanabiliriz. Ama yani 3-5 tane bundan arada bir iki tane almakla hemen alüminyumdan Alzheimer falan olmazsınız. Böyle saçmalıklar yok. Ama iyi bir şey mi? Değil. Lüzumsuz yere böyle sürekli kutularca bunları Talcid'i almak. Bunlar yerine gene piyasada nispeten daha iyi olan bu antasitler anında asitin üstünü tampone ederek onu asitliğini ortadan kaldıran ilaçlar bunlar biliyorsunuz. Gaviscon diye bilinen bir ilaç var. Bu reflüsü olanlarda özellikle nispeten daha iyi, daha masumdur.
Ancak bunun da içinde paraben diye hani şu şampuanlarınızda olmasını olmamasına dikkat ettiğiniz madde var ya, hoş bir madde değil yani. Bir toksin dememiz gerekiyor. Öyle bir şey var. Yani bunu içmek de çok hoş değil. Hani bir kutu içtin bir şey yok da ama bunu sık sık bunu almak çok hoş bir şey değil. Bunun yerine son dönemde Gavinda diye gene şu Gaviscon'un içeriğini karşılayan Gaviscon'un parabensiz olanı diye düşündüğümüz biraz daha pahalı ona karşın Gavinda dediğimiz bir destek olabilir. Bunlar antasitlerdi. Şimdi gelelim PPI'yi bıraktığınız zaman PPI kullanmadığınız günlerde onun yanına ekleyebileceğiniz, hani PPI 3 günün birinde kullanmadık, orada pek gerek yok da, ama 2 günde bir kullanıyoruz, 2 günde bir ilaçsız kalıyoruz dediğimiz günlerde famotidin içeren ilaçlardan birini alıp kullanabiliriz. Piyasada böyle bir sürü var. Bakın burada nokta nokta yazmışım ya. Daha başkaları da var yani. Famodin, Famosel, Gastrover, Gastrofam, Neotap, Asitpas, Usetidin falan filan diye ticari ismi değişken bunlar var. Demek ki PPI ilaçlardan yavaş bir geçiş yaparken bu ilaçlardan yardım alacağız. Daha sonra bunları da yavaşça bırakırız ama onlar kadar hassas değildir. Peki hangi doğal maddelerden destek alabiliriz bu sıralarda rahatsızlık çektiğimizde? Benim en sevdiğim, yıllardır benim hayatımı kurtaran DGL var. Yurt içinde de var DGL. Ben burada yurt dışından bir örneğini gösterdim. E, ben özellikle bir tek seyahatlerdeyken, işte kongrelerde, otellerde, kötü beslenirken falan daima ve daima yanımda bir DGL kutusu bulundururum. Midemde bir ekşime, yanma, reflü, böyle rahatsızlıklar olduğunda ya da mideme dokunacak bir şey alıyorsam bundan önce midemin içinin kaplayarak hem sadece asiti tampone etmekle, asiti ortadan kaldırmakla kalmayan, aynı zamanda mide içinde ve özefagus alt ucunda reflünün yarattığı yarayı da iyileştirme özelliği olan DGL DGL bir degliserize licorice, yani meyan kökünün bir özütüdür bu aslında arkadaşlar. Meyan kökü, ben işte Diyarbakır'a falan gidenleriniz varsa orada görmüştür ya da Diyarbakır'dan izleyenler varsa sokakta hep böyle meyan kökleri içilir, satılır. Bu aslında çok da sağlıklı bir şey değil çünkü meyan kökünün içinde sağlıklı çok fazla şey bulunsa da meyan kökü tansiyonu yükseltebilen bir şey. Özellikle tansiyonu yüksek olanların, yüksek olmayanların bile kronik kullanımda tansiyonlarını yükseltebilen bir şey. Bunun içinde, meyan kökünün içindeki tansiyon yükselten maddeyi alıp çekip meyan kökünün faydalı flavonoidlerini içinde bulunduran bir özel hazırlama, ekstrakt hazırlama biçimidir DGL. Dediğim gibi benim hem kendim hem hastalarım için oldukça sevdiğim bir destek. Bununla ilgili bir bilimsel çalışmaya bakalım. Önce bir deneysel çalışmaya bakalım. Burada farelere ya da sıçanlara neyse şöyle şeyler verilerek bir deney yapılmış. Önce indometasin, hani endol diye falan piyasada var ya, bu hani midede aldığınızda nasıl Apranax, Majezik, Brufen, aspirin böyle şeyler midede yara açabilir diye biliniyor ya ve kan sulandırıcılarla birlikte alındığında bu bir kanama riski olduğu için birlikte PPI kullanımı makuldür diye konuşmuştuk. Bu ilaçtan farelere verilmiş. Bir grup fareye. İkinci grup fareye hem bu ilaçtan verilmiş mideye, bakın indometasin verildiğinde midede 24.9 yani 25 milimetre karelik bir yara, ülser oluşmuş gördüğünüz gibi. Diğer gruplara ise bu ilaç verilirken bununla birlikte hani biraz önce burada yardımcı diye baktığımız famotidin içeren ilaçlar, hani PPI'yi bırakırken 2 günde bire özellikle geldiğinizde bir yandan bu ilacı alın dediğimiz yardımcı mide asitini azaltıcı ilaçlar var ya, famotidin içeren. İşte o ilaç verilmiş. Bakın famotidin. Onun kısaltılması şu FT. Üçüncü gruba bu midede ülser yapan ilaçla, indometasinle birlikte meyan kökü verilmiş. Tabii farenin tansiyonu çıktı mı çıkmadı kimsenin derdi olmadığı için onu verilmiş. Amacımız burada farede ülsere bakmak. Dördüncü bir gruba ise ikisi birlikte, yani famotidinle DGL birlikte verilmiş. Bakın arkadaşlar ne olmuş? Bakın şurada Famotidin, meyan kökü ya da ikisi verildiğinde buradaki 25 milimetre karelik ülser neye düşmüş? Famotidin ilacıyla 4.6 milimetreye, meyan köküyle gene aynı şekilde düzelmiş 4.9 milimetre kareye, ikisi birlikte kullanıldığında 25 milimetre kareden midedeki ülser 2 milimetre kareye düşmüş. Burada da hatta onun resmini görebilirsiniz. Burada yaralar famotidin kullanılmış. Burada hani PPI yerine de kullanılabilir dediğim ilaç. Burada sadece meyan kökü kullanılmış. Gördüğünüz gibi kanamalar ne kadar azalmış. Burada da her ikisi birlikte kullanılmış. Adeta yok olmuş. Yani buradaki meyan kökü özütünün faydasını gözümüzle görebileceğimiz bir şey. Burada bir insan çalışması, bir çift kör randomize plasebo kontrollü çalışma. Burada gene DGL içeren bir ilaç kullanıldığında yakınmaları plasebo grubunda yakınmaları ciddi olarak azalan hiç kimse yokken DGL grubunda önemli bir fark var ve hiç değişmedi diyenler plasebo grubundakilere karşılık DGL grubundakiler. Yani buradan anlayacağımız şeyler PPI'yi bırakırken famotidin içeren, orada bir sürü piyasadaki markalarını falan da söylemiştim. Başkaları da var tabii. Bu ilaçları onun yerine ikame ederek yardım alabiliriz. DGL kullanabiliriz. DGL'yi nasıl kullanacağız arkadaşlar? DGL'nin mantığını anlarsanız nasıl kullanacağınız kolaydır. DGL reflü oluşan özefagusun mide ile birleştiği yeri, içini ve midenin içini kaplayan ve onu iyileştiren, yara iyileştiren, hem rahatlatan, bu işte güzel yanı bu, hem rahatlatan hem de iyileştiren bir kaplama yapıyor orada. O zaman biz yemeğin ortasında DGL tablet çiğnersek mantıklı bir şey olur mu? Olmaz. Çünkü o zaman yediğimiz tavuğun, salatanın üstünü kaplayacak. Bir mantığı yok. Onun için özellikle midemize bizi rahatsız edeceğini bildiğimiz şeyler yemeden ya da içmeden ilaç olarak olsun. Önce, bir 10 dakika 15 dakika önce bir iki tablet DGL çiğnersek, midemizde onun önlemini alırsak onun üstüne daha rahat edeceğiz. Bunun dışında gün içinde de rahatsızlık hissettikçe, bu işte reflü gibi olsun, yanma, ağrı, DGL tabletten bir iki tablet çiğnenebilir. Neden çiğniyoruz? Çünkü DGL çiğnenerek alındığında biraz daha yararlı olan bir şey arkadaşlar.
Evet, bunun dışında nasıl yararlı maddeler var destek ürün olarak? Çinko karnozin diye bir madde var. Çinko karnozin özellikle ülser ya da uzun süreli ciddi sorunu olanlarda özellikle önerebileceğimiz bir şey. Bu hatta Japonya'da ruhsatlıdır. Yani reçete yazıldığında bile öder bunu devlet, öyle söyleyeyim. Çinko karnozin olmuş oluyor bu ama çinko ayrıca almak başka, karnozin ayrıca almak başka, çinko karnozin başka bir şeydir arkadaşlar. Bunların mekanizmalarını biz hekim arkadaşlarla FTA'da eğitim modüllerimizde konuşuyoruz. Bu arada kafanızı ağrıtmayın. Bir başka çok önemli yararlanacağımız şey melatonin. Melatoninin mide ile, reflü ile, asitle ne alakası var diyeceksiniz. Lütfen demeyin. Bakın burada melatoninin gastroözofajiyal reflü hastalığındaki potansiyel tedavi edici etkisi diye bir çalışma var. Çok ilginç, güzel bir çalışma ama ayrıntısını sizlerle paylaşmıyorum. Yani melatonin mide asitini öyle PPI'ler gibi kökünden kazımadan öbür famotidin gibi nazik olarak azaltmak dışında en önemlisi alt özefagus sfinkterinin gevşemesine, yani mideden özefagusa midenin asit içeriğinin kaçmasına, o aradaki bileşkenin gevşeyerek geriye kaçmasına engel olan bir mekanizması vardır. Onun için melatonini tabii ki sadece geceleri ülkemizde bulmak mümkün olmasa da yani 5 miligram, eğer daha başka inflamatuar rahatsızlıklarınız da varsa 10 miligram ama 5 miligram almanız uygun olabilir. Onun dışında hangi dozu buluyorsanız melatonini PPI bırakma sırasında almanız gayet uygundur. Ülke içinde de var ama daha uzun böyle 5 miligram, 10 miligramlık istediğinizde yurt dışından böyle preparatlar ancak bulmaya çalışmalısınız. Her ne kadar artık böyle şeyler daha zor olsa da. Gene yurt içinde biraz önce bahsettiğimiz maddelerin ve bahsetmediğimiz birçoğunun içeren özellikle midede ağrı, yanma bunlarla ilgili ciddi sorunları olan ve veya PPI'yi uzun süre kullanan kişilerde bu bırakma döneminde destek olmak amacıyla örneğin bir iki aylık, bir iki aylık bir sürede birçok şeyi içinde barındırdığı için piyasada bulunan GST Extra adındaki bir üründen de yararlanabilirsiniz. Böylece zannederim PPI'yi en uygun ve doğru ve cezalandırılmadan nasıl bırakabiliriz? Ve neden bırakmamız bizim lehimizedir? Bu konuları üzerine yeterli aydınlatma sağladığımı düşünüyorum. Videoyu eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiler, görüşmek üzere.